Sen hiç Kürt oldun mu? Geçti mi çocukluğun mermilerin ışığında? Yayıldı mı köyüne kan kokuları? Babanı dövdüler mi köy meydanında? Annenin avar çığlıkları altında ismini soranlara ez Türkî nizanim dedin mi hiç? Bir gece yarısı evin basıldı mı senin? Annen Kürtçe müzik kasetlerini toprağa gömdü mü? Abinin hiç gidip bir daha gelmediği oldu mu? Bir sabah ezanında köy meydanında toplatıldın mı? Size akşama kadar müsaade, defolun gidin diyen oldu mu? Yakıldı mı köyün? En sevdiğin kuzun da kaldı mı yangınlarda? Sen de terk ettin mi toprağını, taşını, suyunu, kuzularını? Senin de baban negri kurremin negri emi vegerin roje beri dedi mi? Kan döktü mü gözlerin? Sonra şehirlerde kuro diyen oldu mu? Annenle sokak sokak ev ararken Kürde vermiyoruz kiraya diyen oldu mu? Sen de yaşadın mı yoksulluğu iyiliklerine kadar? Sahibe, sen de çocukken aşık oldun mu bir Türk kızına? Konuşmak istediğinde dilinle alay edildi mi? Okulda andımızı okurken seni de sardı mı çılgın duygular? Ama ben Kürdüm diye bağırmak istedin mi? Seni çeviren polisler alın bunu kaşları yapışık, Kürt olduğu her halinden belli dediler mi? Dövüldün mü ölürcesine karakollarda? Ah ah, çok şey var da bu son olsun.
Kim söylemiş bu şiiri? Ona şey yapalım. Şiiri kim söyledi? Şiir kimin?
Şiir bir yoldaşımız yazmış.